Yaptık ve şu an sizlerle beraberiz. Tamamlandığında Ankara-Sivas hızlı tren hattı ile entegre olacak Yerköy-Kayseri hızlı tren hattımız Düver şantiyesindeyiz. İsim olarak da burayı Ankara-Kayseri hattı olarak adlandırmamızın da daha doğru olduğunu da söylemek isterim. Projemizde gelinen son durumu yerinde görmek için bugün biraz önce dediğim gibi saha programı ve Kayseri programı düzenledik. Güzergah boyunca incelemelerde bulunduk ve çalışma arkadaşlarımızdan projeyle ilgili de biraz önce gerekli bilgileri aldık. Projemiz kapsamında Yerköy, Cakcak ve Kayseri Düver bölgelerindeki şantiyelerimizi halihazırda kurduk ve faaliyetlerine başladık. Yeni Fakılı bölgesindeki şantiyemizin kurulumuna da devam ediyoruz. Yerköy bölgesinde toprak işleri, sanat yapıları ve tünel portallerinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Güvenlik Tüneli 2 tünelinde kazı desteklemesi çalışmalarımızı tamamladık. Kayseri bölgesinde de tünel portalı kazı destekleme çalışmalarına devam ediyoruz. Projemizi inşallah 2028 yılının ilk yarısında bitirmeyi hedefliyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Yerköy-Kayseri hızlı tren hattımızın uzunluğu 142 kilometre. Yerköy Şefaatli Kayseri arasına saatte 250 kilometre hız yapabilen yeni çift hatlı, elektrikli ve sinyalli bir tren hattı inşa ediyoruz. Şefaatli, Yeni Fakılı, Himmetdede olmak üzere 3 istasyon tasarladık. Proje kapsamında 20,3 kilometre uzunluğunda 21 tünel, 2572 metre uzunluğunda 18 demiryolu köprüsü, 224 menfez ve 27 üst geçit ile 92 adet alt geçit inşa ediyoruz. Ülkemizin Trans-Asya Orta Koridorunu destekleyecek şekilde Doğu-Batı ve Kuzey-Güney ekseninde çift hatlı demiryolu koridorunu oluşturma hedefine uygun olarak hayata geçirdiğimiz projemizi tamamladığımızda Ankara-Sivas hızlı tren hattı ile entegre olacak ve böylece Kayseri'de doğrudan hızlı tren konforuyla tanışmış olacak. Yılda 11 milyon yolcu ve 650 bin ton yük taşıma imkanına kavuşmuş olacağız. Mevcut konvansiyonel demiryolu bağlantısıyla 7 saat süren Ankara-Kayseri arası sadece 1 saat 45 dakikaya düşecek. 5,5 saatte İstanbul'a hızlı, güvenli ve ekonomik ulaşım imkanı sağlanmış olacak.
Şöyle düşünün, ailesiyle Kayseri'de yaşayan ve Ankara'da okuyan üniversite öğrencimiz isterlerse cuma akşamları okuldan çıktıktan sonra sadece 1 saat 45 dakika gibi kısa ve konforlu bir yolculukla hafta sonlarını ailelerinin yanında geçirebilecekler ya da gezmeye gelebilecekler. Hafta sonlarında farklı bir etkinlik yapıp yeni yerler keşfetmek isteyen vatandaşlarımız da Ankara'dan Kayseri'ye ya da Kayseri'den Ankara'ya gitmek istediklerinde bu yol güzergahında güzelce seyahat etmiş olacaklar. Düşünün, 7 saat nere, 1 saat 45 dakika nere? Hiç şüphesiz bu seyahatler her iki şehrimizin turizm ve ticaret faaliyetlerini de geliştirecek. Yine örneğin İstanbul'da düğünü olan Kayserili bir vatandaşımız yolculuklarını sadece 5,5 saat süreceği için isterlerse düğün günü gidip dönebilecekler. Konaklama derdi düşünmeyebilirler elbette. Bakın, tek bir proje dahi insanımızın hayatına nasıl tesir ediyor. Ayrıca projemiz tamamlanmasının ülkemiz ekonomisine ciddi katkıları olacak. İşletme bakım maliyeti açısından 115 milyon euro. Yolcunun zaman kazancı bakımından 90 milyon euro, yük taşımacılığındaki zaman kazancı bakımından 5 milyon euro ve karbon salınımı azaltmasından 32 milyon euro olmak üzere yılda yaklaşık 242 milyon euro kazanç sağlayacağız. Yani ne demektir? Esasında bizim bu hattımız çok kısa zamanda kendisini amorti edecek demektir. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, sizlere bir müjdeyi daha buradan paylaşmak istiyorum. Bugün Ankara-Sivas hızlı tren hattımızın Yerköy hızlı tren istasyonunu vatandaşlarımızın kullanımına an itibariyle açtık. Resmi açılışını da inşallah ilerleyen günlerde gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz üzere demir yollarımız dinamik yapısıyla çağın gerektirdiği değişimlere devam ediyor. Bildiğiniz üzere 2002-2024 yılları arasında ülkemizde demir yollarında ciddi yatırımlar, iyileştirme, yenileme ve kalkınma hamlelerini gerçekleştirdik. 2002 yılında 10.948 kilometre olan hat uzunluğumuzu 13.919 kilometreye yükselttik. 2552 kilometre hızlı tren ağı inşa ettik. Ülkemizi yarım asırlık hayalimiz olan yüksek hızlı tren işletmeciliğiyle tanıştırdık ve Avrupa'da 6. dünyada 8. tren işletmecisi ülke durumuna getirdik çok şükür.
Uzun yıllar vatandaşımızın tercih etmediği demiryolu seyahatlerini artık hızlı ve konforlu seyahat isteyenlerin ilk adresine dönüştürdük. 2009 yılında Eskişehir-Ankara hattı ile ülkemizde ilk yüksek hızlı tren ile tanışan şehirler Ankara ve Eskişehir oldu. Ankara ile Eskişehir arasında başlayan yüksek hızlı tren işletmeciliği Ankara-İstanbul, Ankara-Konya, Konya-Eskişehir, İstanbul-Konya, Konya-Karaman ve geçen yıl hizmete aldığımız Ankara-Sivas güzergahlarında devam ediyor. Bugüne kadar yüksek hızlı tren hatlarımızda yapılan toplam yolculuk sayısı 89 milyonu geçti. Yani nüfusumuzdan daha fazlasını biz yüksek hızlı demir yollarımızda taşımış olduk. Şu anda hızlı tren hatlarımız 11 şehre doğrudan, 9 şehre ise bölgesel ve otobüs bağlantılarıyla dolaylı olarak hizmet vererek nüfusumuzun yaklaşık %50'sine ulaşmış durumda. Aslında Ankara-Sivas hattımız sadece iki şehri birbirine bağlayan bir hat değil. Aynı zamanda Edirne'den Kars'a uzanan Doğu-Batı hızlı demiryolu koridorunun önemli bir parçası oldu. Yerköy-Kayseri hattının tamamlanmasıyla Ankara-Kayseri hızlı tren hattı da bu hatta bağlanmış olacak. Yine Samsun ile Ankara'yı bağlayacak hızlı tren hattımız da Delice üzerinden Ankara-Sivas hattımıza bağlanmış olacak. Tabii Sivas'ın devamında Sivas Erzincan, Erzincan Erzurum, Erzurum Kars ve Zengezur koridoruna bağlanacak Kars Iğdır Dilucu hızlı tren projeleriyle birlikte Dilucu ile Ankara hızlı tren bağlantısını da inşallah sağlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, 2053 yılı hedeflerimiz doğrultusunda karayollarındaki %72'lik yük taşımacılığın payını %57'ye düşürmeyi, demir yollarının %5 olan taşımacılık payını ise %22'ye çıkarmayı hedefliyoruz. Demir yollarının yolcu taşımacılığında da yıllık ortalama 19,5 milyon olan yolcu sayısını 270 milyona yine çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedefleri yakalamak için de demiryolu ağımızın gelişmesi amacıyla Ankara-İzmir, Bandırma-Bursa, Osmaneli, Halkalı Kapıkule, Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Karaman, Ulukışla, Yenice gibi hatlarımızı yürütüyoruz. Ve bizleri bir araya getiren Yerköy Kayseri hattında yapım çalışmalarımız yine devam ediyor. Ayrıca Ankara-İstanbul Süper Hızlı Tren projesini de gündemimize aldık ve ön proje çalışmalarını tamamladık. Bu hatta saatte 350 kilometre hıza ulaşacak trenlerimizle Ankara-İstanbul arası seyahat süresini 80 dakikaya inşallah düşürmüş olacağız.
2053 yılı Ulaştırma ve Lojistik Ana Planımıza göre de demiryolu hat uzunluğumuzu 29.000 kilometreye yükseltmiş olacağız. Iğdır'dan, Kars'tan Ankara'ya, Kapıkule'ye kadar planlanan hızlı tren hatlarıyla orta koridoru önemli bir şekilde destekleyici bir ulaşım ağını tamamlamış olacağız. Yerköy-Kayseri hızlı tren hattımızın açılışını gerçekleştirdiğimizde ülkemizin bir prestij projesini daha başarıyla tamamlamış olmanın hep beraberce inşallah gururunu yaşayacağız. Ülkemiz adına çok büyük ve önemli bir projeyi daha hayalden gerçeğe dönüştürüyoruz. Hattımız ülkemizin medarı iftiharı olan başta Kayserimize ve tüm bölgemize, tüm bölgemizin kalkınmasına adeta bir lokomotif olacak, ticaret ve turizm açısından bölgeyi daha da iyileştirecek, geliştirecektir. Bu düşüncelerle işçisinden mühendisine, projemizi yürüten tüm yüklenici firmalara, müşavir firmamıza ve Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Burada işimizin yürütülmesinde, mahallinde destek veren, işleri koordinasyonunu sağlayan valiliğimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve projeyi en başından bugüne kadar yakın takip eden Genel Başkan Vekilimiz ve Sayın Bakanımıza ve bütün milletvekillerimize, bundan önce emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Projemiz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun.